Füze ve silah platformlarının hedeflerini takip edebilmelerinde hassas stabilize yönlendiriciler önemli bir yer tutuyor. Özellikle hareketli hedeflere karşı atıcı sistemin angaje pozisyonda kalması hedefin imhası için hayati önemde. Aselsan'ın da çeşitli silah ve füze sistemleri için geliştirdiği hassas stabilize yönlendiriciler bulunuyor. İlk ele alacağımız hassas stabilize yönlendirici HSY-LMM. HSY-LMM, THALES üretimi LMM füzeleri için geliştirildi. HSY-LMM üzerinde yine ASELSAN üretimi olan GÖZ serisi termal kamera, GÜNGÖR gündüz kamerası, lazer mesafe ölçücü bulunuyor. -15 ile 45 derece arası yükseliş açılarına sahip HSY-LMM, saniyede 120 derece hızla dönebiliyor. Yönlendiricinin yükseliş hızı ise saniyede 45 derece. HSY-LMM'nin yüksek stabilizasyon ve yönelim hassasiyeti desteği ile LMM füzesi hareketli hedefleri çok hassas bir şekilde vurabiliyor. İkinci hassas stabilize yönlendirici HSY MUHAFIZ. MUHAFIZ 30 mm uzaktan kumandalı silah sistemi ile kullanılan HSY MUHAFIZ, GÜNGÖR HD yüksek çözünürlüklü gündüz kameraları ve ASIR termal kamerası ile beraber kullanılıyor. Saniyede 90 derece dönebilen HSY MUHAFIZ, -15 ile 55 derece arasında değişen yükselme açılarına sahip. Yükseliş hızı ise saniyede 60 derece. Üçüncü hassas stabilize yönlendirici HSY-NGS. HSY-NGS de yine ASELSAN ürünü olan ŞAHİNGÖZÜ HD termal kamera, GÜNGÖR HD gündüz kamerası ve GÖZ termal kameranın yanı sıra ADLR-01 hava savunma lazer mesafe ölçücü ve GZM-01 göze zararsız lazer mesafe ölçücü ile birlikte kullanılabiliyor. Dönüş hızı saniyede 90 derece olan HSY-NGS'nin yükseliş açıları -30 ile +30 derece arasında değişiyor. Son hassas stabilize yönlendirici HSY-YSAT. STOP-2 UKSS'de kullanılan HSY-YSAT, gündüz ve termal kamera ile lazer mesafe ölçücüye sahip. Dönüş hızı saniyede 90 derece olan HSY-YSAT'ın yükseliş açıları -15 ile +55 arasında değişiyor. HSY ailesi olarak adlandırılmasa da atış kontrol radarları ve farklı elektrooptik sistemleri ile de ASELSAN üretimi hassas stabilize yönlendiriciler kullanılıyor.